Demişsiniz ki kral öldü. Şimdi de bakın kral geri döndü. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, biliyorum bir aydır video atmıyorum. Çünkü can derslerim başladı. 2.30'da yine başlayacak. Bir aydır video atmıyorum. Bunun sebebi derslerime çalışıyorum. Çalışamaz mıyım? Oh be, video atmayı özlemişim ha, biliyorsunuz mu? Arkadaşlar sizin neleri kaçırdınız, haberiniz var mı? Bakın ben 10.000 kupa oldum. 77 olmuştum. Bibi 500 kupa atmıştım. Bibi 500'den düştü. Search 600 yap. Evet, yok. Search 600 yapmamıştım. Bunu 600 yaptıydım galiba, hatırlamıyorum. Umut. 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 Kabul et. Benim kanalıma abone olacaktın hani. Yalancı Umut ya. Ayağım çıt. Elim çıtlamıyor ya. Biliyorsunuz mu? Vallahi video atmayı çok özlemişim he. Ben kulüp açtıydım. Kulüpten çıktım. Şimdi de böyle bir alfa kulübe girdim. Hayra kulübü artık şey yapmış mı bir bakalım. Ya ne çabuk 100 oldu bu ya. Ya 111 kupa abi, şu 111 abi beni al ne olur ya. Ya ben niye buna dikkat etmedim abi ya. Ne güzel ayrı ayrı oynayacaktım. Ya. Dün de baktım Hayra kulüp açmış mı diye. Açmış, baktım gireyim dedim. 0 kişi dedim. Hayra vardı tek. Almıyordu. Videoda. Ya ben neler kaçırdım arkadaşlar ya. 5 dakika dedi, 6 dakika oldu oğlum. Hadi lan.
Ama abone ol, beni sinir etme ha. Neyse abone olur, bir el oynak. Kuzenim oyunda mı? Onun hesabına girelim bakayım. Arkadaşlar tutuluk tek de benim oldu. Kuzenime girelim. Akıllı zaten benimdi. Tutuyu da Tunç bana verdi. Neyle oynasam? Lan şunu var ya 600 yapayım ya. Bıktım ben bunlardan ya. Enes de çıkmış bu kulüpten. Ne yapacağınız bu kulübü ya? Şöyle kendime bir bakayım. Enes hangi kulüpte? Selam bu. Ne biçim kulüp lan o? Arkadaşlar, PlayStation'da video gelecek. Perşembe günü. Perşembe günü PlayStation 4 ay 3 ile GTA 5 gelecek. Ne isterseniz gelecek. Hayra 50 bine kasacak. Savaş günlüğünde kimle oynamıştım lan? Yusuf Ali. Yusuf Ali. Yusuf Ali olmasın o. Bizim Yusuf Ali olmasın o. Lan niye abone olmadı bu ya? Yok ki. Yok ki mi lan bu gerçek? Ya ben niye bu kadar çok konuştum? Niye bu kadar çok bıdı bıdı ettim? Arkadaşlar Spike'ın hatırına bu videoyu gönülden ne kapıyorsa gelsin. Gelirse Leon at. Leon çıkarana kadar lollipop yiyeceğim. Yanlış duymadınız. Leon çıkarana kadar lollipop yiyeceğim. Oyuna 360 taş yatıracağım. Çıkmazsa bir 360 taş daha yatıracağım. Çıkana kadar.
Ama bu hesaba çıkarmayacağım. Bu hesabın efsanevisi çok. Sami Kral'ın bir tane bile efsanevisi yok. Lanet olsun. Leon dedik de Leon geldi. Ya canım Leon çık. Leon yemek yiyecektim az kalsın. Canım Leon çekti ya. Leon oynamayı çekti. Eski hesabımda oynadım. 700 kupa yaptım. Hesap gitti. Çünkü Amber çıkmadı hesabı. Ben de hesabı sildim. Ve geri giremiyorum. Ne güzel tek Amber efsanevisi yoktu. Nerede lan bu Leon? Ne? Yok yemeyeceğim. Yarın sonra. Dur videodayım, sonra yerim. Ya ben hiç toplayamadım, bu ne ya? Ultiyi yanlış attım. Arkadaşlar şöyle bir ufaktan bir şarkı yapacağım. 10.000 abone olunca ama imkansız. Bir tane şarkı yapacağım 10.000 abonede. Ya da 1000 abonede yapayım. 1000'den başlayalım. 1 milyona özel. Rıt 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 rıt. 1 milyona özel ne yaparım ha? Rahatsız etme. Niye rahatsız ediyorsunuz lan? Ya benim kanalıma bu çocuk hala abone olmadı. Kazık yedi. Kazık attılar. Ben de 30 saçlık hesaba giriyorum. Bana ne ya? Senin emzine başlayayım. Tunç bana ne ya? Tunç dedim yanlışlıkla. Tunç videoyu izlersen özür dilerim. Hiç arkadaşım yok. Umut'tan kazık yedim. Aa bu hesaba girmiyordum. Oha neler olmuş lan. 10 aboneye özel ne yaptığımızı biliyorsunuz.
Önce bununkini yapacağım. Barley'inkini yapacağım. Ondan sonra Mike'ınkini yaparız. Ama videoyu kapatacağım. Ama 12 dakika yapacağım videoyu. Özel bu. Video özel. 15 dakika bile yapabilirim. Benden bekleyin. Aç kaç Barley. Keşke alsaydım bunu kostümünü ama almayacağım. Brawl Pass alacağım ben. Brawl Pass alacağım. Arkadaşlar 62'ye gelince Brawl Pass alacağım. Ondan sonra sizle beraber açarız. %1 milyon bir tane bile olsa efsanevi çıkacak. İnşallah Supercell engellemez. Boşa konuşma. Supercell'e taktım ben de kafayı ya. Supercell diyorum, YouTube yapan adam. Ya bana ne Türk Pro ya. Senden bana ne ya. Ha, öl. Ölmedi. Ay ölmüş. Bugün benim eğitimi dersim var. Bugün dersler çok saçma. Hiç ders yapmayacağım bugün. 6.30'a kadar ders ama sıkıntı yok. Bugün beden eğitimi, müzik, fen falan var ya. Dörde giden çocuğun dersleri çok saçma olur mu ya? 4 diyorum da 3'e gidiyorum. Benim de kafa kalmadı ya. 4'e geçeceğim. Atın golü. Atsanıza lan. Çattık ya. Tamam öldü onlar, öldü. Kazandık bu maçı. %1 milyon kazandık. Dur, gol atabilir miyim lan acaba? Atılırdı ki o. 2-0 biterdi, ne güzel maç ya. Ne güzel maç 2-0 biterdi. Bu niye böyle tuttu?
Niye bunların kupası az? Sami Kral'da gelseydim böyle gelirse var ya. İmkansız böyle gelmesi. Çünkü benim Sami Kral'da 100 kupa hiç karakterim yok. Bu hesabı oynamayı özledim. Video bayağı az oluyor ama özür dilerim. Siz çok istemiyorsunuz çünkü. İsterseniz video bayağı olabilir. 53, 53, 53, 53. Neden 53? Sonunda video geldi ya. Video çekmeyi özlemişim. 53, 53. Öylesine ulti at. Çünkü biliyordum. Spike mı saldırdılar? Üstüme ulti aldım, attılar. Spike mı Spike? Burada Bellboy Mike var. Bellboy severim, severim, severim. Bellboy severim. Birazcık da şey. Hayır hayır. Telef falan yeriz. Arkadaşlar görüşürüz. Bunu videoya koyacağım. Görüşürüz.